Merhaba esnaf kardeşlerim. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel yönetim seçimleri öncesinde Büyükçekmece Belediye Başkan Adayı Sayın Recep Erol'u baş odamızda misafir ettik. Tekrar hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Ee, gelecek dönemde e, başkan seçilmeniz halinde yapacağınız çalışmalar, özellikle de esnafımız için yapacağınız projeler nelerdir? Bunlarla ilgili bizi bilgilendirirseniz çok mutlu oluruz. Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Öncelikle bana bu imkanı veren Büyükçekmece Esnaf Odası Başkanımıza, yönetimine, değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Ee, Büyükçekmece güzel bir ilçemiz. yirmi dört mahallesiyle Pınartepe'den başlayıp Celaliye'ye kadar her türlü hizmeti hak eden bir ilçemiz. Bu hizmetleri de bizler esnafımızla, çalışanımızla, üretenimizle birlikte vereceğiz Büyükçekmece'de. Onun için buradayız zaten. Mahallelerimizi kısa bir değerlendirme yaparsak Büyükçekmece ölçeğinde Pınartepe mahallemizden başlamak üzere küçük bir değerlendirme yapmak istiyorum. Pınartepe mahallemiz imar sorunu olan, imarla ilgili uzun zamandır problem yaşayan bir mahallemiz. Kapalı pazarı olmayan, altyapı sorunları olan bir mahallemiz. Bunlarla ilgili çok acil çözümler üretmemiz gerekiyor. Yine Pınartepe'den Büyükçekmece sahiline inersek, baktığımız zaman Büyükçekmece sahilimiz uzun zamandır yapımı süren ve beton yığını haline gelen bir alandan ibaret oldu. Eskiye göre belki birazcık güzelleşti ama baktığınız zaman eksiği çok çok fazla. Yine bu sahilin düzenlenmesi için biz Büyükçekmece'deki esnaf arkadaşlarımızla beraber, Büyükçekmece'de yaşayanlarla beraber buraya yeni bir şekil vermemiz gerekiyor. Büyükçekmece sahilini ayrı bir konseptle değerlendirip Büyükçekmece sahilinin İstanbul'dan buraya turist çeken, İstanbul'dan buraya insanları cezbeden bir anlayışla faaliyete geçirmemiz gerekiyor ki Büyükçekmece'deki esnafımız, sahildeki esnafımız nefes alsın. Bunun için yapmamız gerekenleri biliyoruz. Sahildeki sıkıntıları biliyoruz. Birazdan çözümlerini de ifade edeceğim. Yine sahilden kent merkezine geldiğimiz zaman kent merkezinde sıkıntı var mı? Var. Daha önce Esenyurt Köyken, Gürpınar, Beylikdüzü, Yakuplu Köyken Büyükçekmece şehir merkezinde güzel bir çarşımız vardı. Ama çarşı o günden bugüne ileri gitmeyi bırakın hep geriye geldi. Büyükçekmece çarşı merkezindeki esnafımız gece hava karardığı zaman maalesef iş yapmaz durumda, incin top oynuyor. Biz buna da doluyoruz ve çarşıyı yeni bir anlayışla, yeni bir konseptle hem halkımızla hem esnafımızla buluşturarak gerçekten Büyükçekmece'ye yakışan bir hale getireceğiz. Esnafımıza yakışan bir hale getireceğiz ve şu anki keşmekeşten, şu anki izbe görüntüsünden inşallah çarşımızı ve esnafımızı kurtaracağız. Bunun çözümleri bizde. Çözüm ortaklarımızı biliyoruz. Burada çözümü nasıl yapacağımızı biliyoruz. Çözüm ortaklarımız esnaf odamız, esnaflarımız, kanaat önderlerimiz, Büyükçekmece'de yaşayanlarımız. Yani sadece biz değiliz. Birlikte çözeceğiz.
Hemen yanı başımızda Mimar Sinan sahiline geldiğimiz zaman eskiden Mimar Sinan dendiğimiz zaman akla balık gelirdi. Şu anda da aynı restoranlar faaliyette. İsimlerini saymayayım burada, reklam olmasın ama baktığımız zaman tüm restoranlarımız faaliyette devam ediyor. Ancak restoranların orada trafik sorunundan, parklanma sorunundan, altyapının yetersizliğinden gelen müşteriye hizmet verme noktasında tamamı sıkıntı yaşıyor. Bunların da çözümünü inşallah hep beraber yapacağız. Mimar Sinan'ın karşı kıyısında sanayimiz var. Esnafımızı en çok ilgilendiren konu burası. Sanayilerimiz Büyükçekmece'de Bülbüloğlu Sanayisi'nden, Gültür Sanayisi'nden, Tecimen Sanayi Sitesi'nden, Mimar Sinan'daki esnaflarımızla, Beylikdüzü'ndeki sanayi esnaflarımızla ve merdiven altı tabir ettiğimiz esnaflarla gerçekten sanayilerimiz ve iş yerlerimiz iyi durumda değil. Ustalarımız kaliteli ustalar, ustalarımız Büyükçekmece'nin, İstanbul'un, Türkiye'nin en iyi ustaları. En cefakar, vefakar insanlar ama hizmet verdiği alanlar ne kendilerine ne hizmet alana gerçekten mutluluk vermeyen yerler. Biz bunları da inşallah sanayi sitelerimizin yönetimiyle, esnaf odası yönetimimizle ve bakanlıklarımızla görüşüp daha güzel bir konsepte hizmet vermeleri için çalışacağız. Ne yapacağız? Sanayi sitelerini yeniden inşa edeceğiz. Esnafımızın iş yapabilmesi için, esnafımızın daha güzel şekilde hizmet verebilmesi için sanayi sitelerimizi günün şartlarına ve günün şartlarının da ötesinde hizmet alacak noktaya getireceğiz. Ve en, en sıkıntılı olduğumuz alanlar Tepecik, Türkoba, Çayırlar, Mimar Sinan Merkez. Daha önce ne demişti yerel idaredeki arkadaşlar? Her yer Büyükçekmece gibi olacak demişti. Ama maalesef gelin görün ki bu saydığımız Tepeciğimizde, Türkoba'mızda, Çayırlarımızda hiçbir çivi çakılmadı, hiçbir şey yapılmadı. Herkes sıkıntıda. İmardan yana sıkıntı var, altyapı sıkıntısı var, sosyal alanlar yok. Çocukların eğleneceği, çocukların top oynayacağı, çocukların aktivite yapacağı alanlar oluşturulmamış. Bunlar için neler yapılması gerekiyor onları da ifade edeceğim. Yine baktığımız zaman Kumburgaz'ımız, maalesef Kumburgaz eski yapı stoğunun çok fazla olduğu, imarla ilgili sıkıntı, sıkıntılı olduğumuz ve buranın çok acil çözümünün gerektirdiği bir alan. İlçe Belediyesi ile, Büyükşehir Belediyesi ile, Çevre Şehircilik Bakanlığı ile üçlü mekanizmayı harekete geçirerek mutlaka Kumburgaz'daki imar sorununu çözüp insanlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Baktığımız zaman Celaliye'miz, Kamiloba'mız ayrı bir sıkıntı. Celaliye, Kamiloba'ya baktığımız zaman bu bölgedeki yaşayanlarımız da kapalı pazarından tutun sosyal aktivitelerine kadar hiçbir şey olmayan alanlar. Bunlarla ilgili çözümlerimiz de mevcut.
Mimaroba, Sinanoba, Ekinoba'ya baktığımız zaman bu bölgede yaşayan insanlarımızın da ulaşımla ilgili, altyapıyla ilgili, sokak hayvanlarıyla ilgili sorunlar olduğunu görüyoruz. Bunların da çözümlerini hep birlikte yapacağız. İnşallah Çakmaklı'mızda, Karaağaç'ımızda, Ahmediye'mizde onlara mahsus, onlara özel projelerimiz de mevcut. Baktığımız zaman ne yapmaya çalışıyoruz? Büyükçekmece'nin yirmi dört mahallesinde yaşanabilir, hizmet alabilir, esnafıyla, öğrencisiyle, ev, ev hanımıyla, çalışanıyla, memuruyla, işçisiyle, çiftçisiyle, balıkçısıyla yaşanan bir hale getirmek için çaba sarf edeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Bölgemizdeki üniversiteleri iyi değerlendirerek, bölgemizdeki eğitim kurumlarını iş ortağı olarak, çözüm ortağı olarak değerlendirerek buradaki sorunlara eğilmek istiyoruz. Üniversite kenti bir Büyükçekmece, eğitim kenti bir Büyükçekmece, kültür, sanat, festival kenti Büyükçekmece. Bunları yapmak kolay mı? İlgilenirsek, dertlenirsek, çözüm ortaklarımızla çalışırsak yapamayacağımız şey yok. Hepsi çok kolay. Bizim projelerimizden birkaç tane örnek vermeye gayret edeyim. Nedir? Büyükçekmece'nin ihtiyacı olan en önemli projelerimizden bir tanesi. Hemen Kültür Park'ın yanında bir tarafta Kervansaray, bir tarafta camisi, önünde tarihi köprüsüyle güzel bir alanımız var. Bu alanı, yani bunda da iddialıyız. Türkiye'ye örnek olacak proje yapalım diyoruz. Millet bahçesi haline getirelim diyoruz ve halkımızın kullanacağı, oradaki yöre evleriyle, yeni konseptiyle, kimse merak etmesin, yöre evlerinde işletenler yine oraları işletmeye devam edecekler. Orada bir sıkıntı yok. Ama şu anda tuvaletleri dahi yok. Onların tuvaletiyle, evin yeni konseptiyle kendilerine hizmet edecek noktada daha güzelini vereceğiz. Baktığımız zaman oradaki kültür merkezimizde, kütüphanemizde, Emirgan'daki Lale Bahçesi'nin de üzerinde lale bahçeleriyle o kült oradaki millet bahçesinde Türkiye'ye örnek olacak bir proje vereceğiz. Halkımıza sunacağız. Ama bu projeyi daha çizdiğimiz zaman şu anda Murat Kurum Bey bizim projemizi paylaşıyor. Baktık Büyükşehir Belediyesi otuz dokuz ilçe arasında bizim projemizi örnek almış. Yine baktığımız zaman atıl halde olan, kullanılmayan bir göl havzamız var. Sene iki bin dörtte planlamıştık daha gölün tamamını kullanmayı ve etrafında bisiklet yollarıyla, yaya yollarıyla, sosyal tesisiyle, balık tutma iskeleleriyle, motorsuz su sporlarının yapılacağı alanlarla biz Büyükçekmece Gölü'nü bundan yirmi sene önce planlamıştık. Bunu yapacağız mı? Yapacağız. Proje İstanbul'a değil, Türkiye'ye örnek olacak ve İstanbul'umuza nefes alacak bir alan kazandıracağız. Bizler Büyükçekmece eğitimle ilgili, kültürle ilgili, sanatla ilgili, festivalle ilgili yapılacak ne varsa Büyükçekmece'nin de bir tık üzerinde Türkiye ölçeğinde yapmayı düşünüyoruz. Yapmaya çalıştığımız faaliyetler bir yerlerden kopya çekerek değil, Kopya çekilecek hizmetleri üretmek. Biz öyle hizmetler yapalım ki Avrupa'dan gelip buradaki hizmetlerimizi kopya çeksinler. Derdimiz bu. Bizim gençlerimizde, bizim Büyükçekmece'mizde o enerji var. Gençlerimizde bunu yapacak güç, kabiliyet var. Atatürk'ün dediği gibi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi o asil kan bizim gençlerimizin kanında mevcut ve bizler Büyükçekmece için yedi yirmi dört çalışarak Büyükçekmece halkına hizmet etmek istiyoruz. Bunun için otuz bir Mart'ta tüm Büyükçekmece'yi kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla sandıklara bekliyoruz ve Büyükçekmece'nin kaderini değiştirmek artık bizlerin elinde, sizlerin elinde diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum, saygılar sunuyorum.